Arkadaşlar bugün sizlerle haşhaş çok oyun süresi çok oyunculu oynuyoruz. Evet, az önce videoya başlayamadım çünkü.
Mehmet. Mehmet beni neden yaptı? Arkadaş değil miydi?
Mehmet değil ki o.
Mehmet.
Ana ana.
Sana canavar bunu. Nerede?
Mehmet ben Ranya.
Ya baki baki Ya baki baki.
Hasan seni kurtardım, nasıl yine öldün?
Köpek baki baki.
Sen hukuku gitsin Mehmet.
Köpek.
Mehmet değil ki, uydurma.
Seni kim yakaladı ya?
Yanlış mı? Ne bileyim ben.
Mehmet.
Mehmet'le elmasımız var, niye kullanmıyoruz?
Kullanarsak dışı gider.
Değil.
Bıdı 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 bıdı.
Mehmet.
Bir dom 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 dom.
Kurtardın mı kendini? Elmas mı harcadın?
Hayır, azmadım.
<laughs> Elmas harcadın değil mi Muhammed?
Yeah.
Ve öldün. Öldün Muhammed.
Ya.
Ben gidiyorum arkadaşlar.
Aferin.
Görüşürüz.
Hmm.
Gel. Tuk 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 tuk.
Ben söyleyecektim.
Bu.
Ay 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 ay.
Hiç kutu bulamadık.
Ya.
Mehmet!
Mehmet onu ya Mehmet seni yaptı.
Ya <laughs> sıkıştım, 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 sıkıştım. Beni kurtarın. Sıkıştım Muhammed, beni kurtarsanıza.
Kutu yiyor şurada.
Benim peşimde. Bu bekleyecek sanırım şimdi. Mehmet! Mehmet kaçtı. Kaç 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 kaç.
Ben bu.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Ya. Dersin.
Çık, çıkamam ki. Beni başımızda bekliyor değil mi? Başınızda mı bekliyor? Evet. E ben de sanırım öleceğim.
Kapattım abi.
Başında mı bekliyor Mehmet?
Ne yapma, kapıyı kapattım.
Baksana nasıl mı gidiyor?
Ö ölüyorsun.
Çıkayım mı?
Şu an yukarıya çıktı. Yukarıda.
Beni görüyor. O yüzden kaçacağım.
Görüyor hala değil mi Muhammed? Görüyor mu beni?
Son bir canım onu da onu da artık bulamadım.
Beni görüyor değil mi? Görüyor. Hayır.
Tamam zaten düştü, bakı bakı nerede?
Huggy Wuggy geliyor, kaçın run ya.
Tamam bakı bakı benim önümdeydi. Ama sonra sudan atlayıp gitti.
Ya kapıyı da kapatamadım ki hareket ettiğim için. Kapıyı kapattım Muhammed yani. <laughs> Ne yapabilirdim ki? Yalnız kutu bulun, kutu bulun. Aa, birisi ölmüş Muhammed.
Hmm.
Bak burada.
Bir kutu bulabilir mi?
Kutu bulun. Yoksa ebe kazanacağım.
Sen neden bulmuyorsun?
Ben de öleceğim işte.
Çok ben buldum.
Sanki ben ölmüyorum.
Abi ben de kutu. Hadi kutuyu götürün. O neydi? <gasps> Boxy bu mu?
Hayır. Sana
Kime be? E Boxy bu.
Ya!
Sen mi yakalan yakalandın mı?
Sana o bakı bakı.
Yakalanmadım ama peşimde.
Sen mi? Canavar canavar.
Hı hı.
Az daha ana abi az daha ana abi az daha ölecektim.
Canavarı gördüm. Mehmet canavar senin arkanda.
Aa!
Mehmet seni, seni kurtaracağız. Kurtarmamız lazım seni.
Hayır ben kaçtım kaçtım.
Seni kaçtım, aferin. Mehmet ne haber? Arkanda adam var mı? Varmış.
Bakıyor.
Boxy bu gelme, gelme, gelme. Geliyor. Benim arkamdan geliyor Muhammed.
Rahatladım. Buraya götürme. Yeter ki.
Bence önüme çıkacak şimdi. Çıkmadı.
Kutu neresi?
<gasps> Boxy bu yukarıda.
Hayır o canavar.
Hadi Mehmet kutuyu götür. Kutular götürün. Kutu kutu.
Ben kutu götürdüm zaten.
Hayır bir daha.
Tabii bulabilirsem.
Kutu götürün.
Kutu pense elmanı yersin. Nerede?
Ben bir daha kutu götürdüm. Hadi Mehmet sen de o kutuyu götürmen lazım artık. Tamam mı?
Hadi bu kudu bakışı.
Sadece sandık.
Hadi kutu makinesi. Kutu makinesi Mehmet burada ya.
Ama abi ölersiniz.
Evet. Hayır bak burada Mehmet kutu makinesi, anlaştık mı?
Bak oraya koyacaksın.
Bir koy.
Anladın mı?
Sen ben canavar mı oluyor?
Anlaştık mı öyle öyle.
Artık artık köyüne gitme vakti.
Gidemiyoruz ki şu an hala.
Son bir tane kaldı.
Bir tane değil daha bir sürü var. Mehmet.
Sana koysun abi.
Mehmet'i mi?
Hayır seni.
Koyacağım zaten.
Ne zaman açacağız?
Sen beni koyuyor musun?
Daha bayağı bir var.
Sen beni koyuyor musun?
Hı hı. Öldün mü sen? Yo. Daha, daha bir sürü kutu var Mehmet'im. Bence kazanamayacağız. Bence kaybettik ya. Değil mi?
Hı hı.
Yok, kaybetmedik.
Uh-oh.
Diyen karşımızdan çok güzel.
Bir tane gözüktü.
Kutu. Kutu kutu bende.
Kutu kutu. El mamaya.
Kutu bende.
Al Mehmet sen onu. Ben de bunu alayım. Hadi Mehmet alalım şunları.
Nerede yok ki.
Kutuları alın kutuları. Hadi gel Mehmet, şurada kutu var.
Kutu kutu ben şey
O nerede?
Ne aldık. Burada adam ölmüş. Ben bir kere yakalandım ya. Mehmet de yakalandı. Sen, sen, sen ölmek üzeresin. Mehmet kaç kaç. Sen bir daha yakalanırsan ölüyorsun Mehmet.
diyor diyor.
Evet. Çok kötü. Mehmet bunları hadi gel koyalım aşağıya.
Evet.
Hadi gel Mehmet. Ha.
Kutu kutu kutu.
Şurada e, Mehmet sen in aşağıya. Kutuya.
Görmedi beni ya.
Oradaki kutuları al.
Görmedi, görmedi, görmedi.
Kutuları al. Kutuları. Kutuları alalım.
Abi canavar beni görmedi.
Aferin aferin. Ben de maalesef şu an beş tane kutu var. Hadi elinizden geldiğince kutuları toplayın Mehmet.
Ben bir tane kutu topladım. Yere attım tamam. Hadi beş tane kutu aç koy yeter.
Hadi koyun. O kutuları koyma, koyacağım da. Kutu topluyorum. Kutuları topluyorum ben. Biz Mehmet'le şu an bir sürü kutu topladık. Mehmet koydun mu?
Hı hı.
Ben de biraz sonra koyacağım, bekleyin.
İki tane bitti.
Ben de artık koymaya gidiyorum Mehmet.
Benim malzeme var mı?
Sana köpek çıkması.
Bak abi canavar gelince ben de.
Canavar bizim yerimizi gördü az önce. Ve benim peşimde.
Beni görmedi. Abi benim tarafa gel.
Sanırım beni gördüm.
Benim
Bir tane daha kutu aldım Mehmet. Canavar nerede?
bir tane kurtardım.
Hadi çok az kaldı. Kutuları toplayın çabuk çabuk, çok az kaldı. Mehmet kutuları koyun. Çok az kaldı kutular. Ama süre de çok az kaldı. Hızlı olun.
Abim. Sen beni kurtar.
Kutuları top koymamız lazım.
Kutudan ama ilk seferde kutu yiyeyim.
Abi.
Şimdi beni görecek. Beni görüyor. <gasps> Kaybettik. Süre bitti. Yetmedi.
Amin.
Son kutuyu bulamadık. Dört tane kutu kalmıştı. Sen de bende iki tane. Şurada da bir tane kutu vardı. Canavar olmasaydı onları koyacaktık. Evet.
Abi okusaydın ya.
Gidiyoruz. Hmm.
Ve kayıp.
Evet arkadaşlar devam ediyor.
Arkadaşlar.
He, bu şu, girip girip bende duruyor ya.
Hmm, abi bu sefer abi bu sefer maviye gidelim.
Arkadaşlar.
Mavi mavi.
Tamam, maviye gidelim.
Ya bu bu.
Mavi oda.
Hadi maviye.
Ya bu.
Ya zamanında gitmedim.
Hazım neden biz beklemedin? Çık ben çık gir bizden.
Beni bekleyin o zaman. Hemen zaten geleyim.
Sen arkadaşlarına bir sorar mısın?
Hemen geleceğim, tamam mı?
Sen arkadaşlarına bir sorar mısın?
Şu olmaz mı? Hadi. Hadi Muhammed.
Arkadaş arkadaş. Yeşil nokta doldum. Siz neredesiniz? Gel hadi.
Biz bunları ne zaman tekrar alabiliriz Muhammed?
Ne? Ama ben ben sadece buraya bildim ya artık.
Gözünü düşün Sen gözünü
Gel, gel abi mavi mavi mavi. Ben onu söylüyorum.
Hadi gelin. Hadi maviye gidelim. Hadi Mehmet hadi.
mavi nokta işko, mavi nokta, mavi nokta işko.
Hadi Mehmet.
Bak, hayır mavi nokta, mavi nokta.
Çıkmayın. Bir
Korku kek.
Başladı.
Abi benimki abi benim abi kendi parmağımı imka, imkansız.
Sesi bildi mi? Ben sesini sesi bildim.
Nasıl alacağım catnap'i?
Ben yakında alırım ya.
Ben de.
Biraz zor aslında. Zor alırız.
Bence abi elmas harcamayayım. Ne dersin?
Ben zaten harcamıyorum. Mehmet hadi vurma ekibimi.
Ben ben de harcamıyorum. Ya abi hmm, harcamayacağım hemen.
Bakalım kim ebe?
Ya
İnşallah ben de boyarım.
ama ben açmak istememiştim. Ne gitti?
Hayır ben değilim.
Ben de değilim.
Hadi bu ne? Değil mi?
Hiçbir, hiçbirimiz de değiliz.
Sana,
Evet, evet hiçbirimiz de değiliz.
sana, sana, sana yakalayabilir mi? Sana sana yakalayabilir mi? Sana?
Bilmiyorum.
Sana sana yakalayabilir mi canavar?
Bence yakalayamam.
Ben de ben Yapacağım.
Ben niye hala gülüyorum? Aa, ben burada kaldım.
Orada kalacaksın.
Yani abi belki sen canavarlardan kurtuldun.
Ya orada kalacaksın. Ya orada kalmıyorsun. Orada kalacaksın bir dahakine. Tamam mı sen
Canavar inşallah ilk önce şunu almamıza izin verir. Teşekkür ederim canavar bey. Şimdi kaçın run.
Banişko da. Banişko da da şimdi benim. Banişko. Lan Banişko. Duracağım şimdi Banişko dur.
Yani
Hadi canavarı öldürelim. Nerede bu canavar? Muhammed canavar nerede?
Banişko döveceğim şimdi. Ço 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 ço. Ço.
ama canavar öldürecek e, emek kazanmıyor biliyorsun değil mi?
Ço. Ço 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 ço.
Ne yapmamız lazım?
E, sadece adamları kurtarmamışlar.
Adam hmm, benim peşimden kırıyor. Nedense. Gel gel.
Sen dövebilir mi böyle?
Yo, şu bebek.
Hayır döveceğim. Ne yapıyor? Döv döv döv.
<laughs> Şaşkın canavar şaşkın. Kutu alacağım.
Geliyor abi.
Yok gelemez ki. Onu öldürün.
Ödüm yok ki. O da büyük işte.
Geliyor.
Hem de bozucu.
Hı. Hı. Hı.
Çok pis dövdük ama canavarı. <laughs> Nerede bu canavar? Göreviniz var mı?
Kare yemek var mı? Evet arkadaşlar. Ben sana adamı döveceğim.
Ne var nerede Muhammed?
Ama merhaba köpek.
Aa merhaba canavar.
Aa, beni dövdün işte. Annemi söyleyeceğim. Anne beni dövdü. Evet arkadaşlar. Biraz sonra canavardı köpek ve sıvaydı. Ve o zaman ve
Biraz sonra sadece beraber hepimiz beraber oynayalım. Ne dersiniz?
Neydi?
Yani be, biraz sonra sadece iki, üçümüz oynayalım. Ne dersiniz?
Video çekmeden mi?
Çeker, çekeceğiz de.
ya ben dedim.
Biraz sonra kurt oynayalım.
Ee, evet. Bu sonra canavar ölecek. Ve
Patates olacak.
de hayır öyle ben Bu sefer sana vızıldıyor.
Hı.
Sana döveceğim. Ne? Ay ay. Şimdi köpek köpek sonra ham ham göbek.
Hadi gel. Aha. Son vuruşu ben yapacak istiyorum. E ben canavara dönüştüm.
Aa gibi.
Kas sen. Kadın canavarın ağzına sokmuş elini.
Şimdi artık oyundan çıkayım mı? Ne?
Şimdi ikimiz beraber ineceğiz sadece.
Dokuz.
Hadi yeşile. Yeşile. Yeşile.
Yaşıyor göbek, yaşıyor göbek.
Neyse.
Hayır, nasıl nokta? Nasıl nokta?
Ben seni çıkma.
Nasıl? Nasıl nokta?
Ay neden hiç kimse şey sevmiyor?
Minimum beş oyuncu. beş tane oyuncu olmak zorunda. Hadi iki kişi daha gelsin. Lütfen, lütfen, lütfen. Lütfen, lütfen, lütfen.
Göbek, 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 göbek.
Hayır, üç. Hayır, girmeyin, girmeyin.
Hayır girebilirler Muhammed. İki, bir kişi daha gelmesi lazım.
Hayır.
Aa, gelmesi lazım aslında oyun başlamıyor ki öyle. En fazla beş oyuncu olabilir diyor. En az beş oyuncu olabilir. Yani evet hadi sen de gel. Tamam çıkmayın. Bak gıcıklık yapmayın. Döverim sizi çocuklar.
Evet, ben de size döveyim göbekler.
Hayır. Çıkmayın. Ya Muhammed çıkma. Oho, oh, herkes geldi. Ha toplan toplan. Ha. Çıkmayın Muhammed.
Uh.
Tamam bir, bir kişi daha gidebilir ama diğerleri gidemez.
Diğerleri çok istemiyorsunuz. Değil mi? Yok, istiyoruz, istiyoruz.
Bakalım kim ebe?
Tak.
Muhammed bekle.
Hayır, ben bana, bana, bana.
Sen mi ebesin?
Evet.
He birisi çıktı yaşasın.
Ben miyim?
Ha, sen çıkmadın.
Ben çıktım.
Tabii ki.
Yo biz çıkmadık.
Her zamanki gibi ben çıktım.
Büyük ihtimalle Masim bize bu. Masim bakalım kime bu olacak.
İnşallah ben ebe olacağım.
Ben ebe değilim bence.
Hayır, ben de ben. Ben de ben.
Ebe benim büyük geldi.
Aa, ben ebeyim.
Ha, nereden biliyorsun?
Gördüm.
Ben de ben ebeyim.
Hayır sen buradasın bak. Geziyorsun sen orada. Ben ebeyim. Nam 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 nam.
Ben yiyeceğim mi?
Tabii ki de.
Beni bari, abi beni sona bırak. Abi beni sona bırak.
Ya niye beni köpek yapacaksın?
Abi beni sona bırak. Abi beni sona bırak.
Har.
Abi beni sona bırak. Abi beni sona bırak. Abi beni, abi beni sona bırak.
Ya bak hile yapıyor ya. Elmas harcıyor.
<laughs> Bakayım burada. Bakayım burada bir ne var mı?
Go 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 go.
Çık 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 çık.
O zaman ben de sana elmas bitene kadar beklerim başında.
Tamam.
Ee, boşuna gider ki elmasın.
Bye bye.
Abi, abi beni, beni, beni sona bırak. Beni şimdi abi bir tane kişi ben kurtarayım.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Abi, abi bir tane kişi kurtarayım bari.
Ama niye ben dövmüyorum? Kızık sen kom.
Ben, tamam ben.
Evet, birisi gitti.
Hayır sen gittin sen sen. Sen benim sen yabancı çünkü.
Hmm.
Yabancının bu yana. Canavarsın neredesin?
Hmm.
Canavar sen yabancı değilsin sen canavar.
Ne haber?
Abi odamı patlattı. Beni kurtar, beni kurtar.
Buradayım, buradayım,
Abi beni kurtar.
Ee!
Abi Mehmet beni kurtar.
buradayım, ben burada kayım.
Ya Mehmet.
Burada kayım, burada kayım, burada geldim ben.
Evet sen bir portakalsın.
Portakal soydu.
Portakalı soydum, başucuma koydum.
Abi ben, benim baş
Ben bir yalan uydurdum.
Şimdi birazcık.
Duma duma dum. Kırmızı mum. Dolapta pekmez, yala yala bitmez. Ayşecik. Mehmet boş, bu arada elmas boşuna gidiyor. Ne?
Bi bi do do da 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 da.
Me Mehmet bu arada bir daha kullanırsan bence elmasın başına gider. Çünkü daha şimdi boşuna ayrılmayacağım ki. Elmasın boşuna gitsin değil mi?
Heh. Sen hiç merak etmesin de bize.
Ya bak. Mehmet elmas mı kullandın sen?
Köpek. Köpek.
Aa.
da be.
Mehmet yapma.
Hmm. Nerede bu patlayıcı?
<laughs> Bir canı kaldı.
Ben seni koruyayım sana ömürsün.
Hmm. Yeah.
Yerde kurtaracağım.
Ben abi öldürmesin değil mi?
Ay bak. Bak kardeşiz biz. Bir tane ama bak. Güzel.
Hı? Ben de o zaman başında beklerim. Çok beklersin.
Ya.
Elmasında kalmamış şahmis.
Ya.
Gel o zaman kullan.
Nasıl ne?
Ama boşuna giderse ben karışmam. Oh, sürün sürün. Sürün böcek.
Ama hayır sürüyor.
Bak adam seni görebiliyorum.
Ay bak. Yapmadım ha.
<laughs> Adam seni buradan çekti.
Ya. Ya abi.
Hadi lan kaç kaç. Ama şimdi değil. Arkadaşların seni kurtarmaya gelsin. Elmasın boşuna gider bana ne. Bak tekrar bulurum seni. Ama arkadaşlarını öldüreceğim.
Ama seni köpek.
Sen git bakayım. Ne oldu bebek?
Hadi.
Bak bir de elmas harcamış. Hani elmas harcamayacaktın?
Sen
Bak.
Ya ya ya.
Ben sana şans verdim. Şansını boşuna harcadım.
Bu da son, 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 son.
Bana ne? Öldürürüm ben seni artık. Hadi Mehmet görüşürüz.
Elmas harcamayacaksın aslında. Yo, ben hiç öyle bir şey demedim.
Mehmet öldün ne güzel.
Hayır.
Hmm.
Ne yapıyor? Sakin dayıyor.
Go geliyor yepyeni ben macera. Selam go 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 go. Hatta da. Hmm. Nasıl diyorsun? Bak bak bak. Ben sen diyorsun.
He, hiçbir görevi tamamlayamamışlar ki.
Yeah.
Bu arada senin nerede olduğunu görebiliyorum şu an.
Ama sen bak bakıyorsun.
Bakarım. <laughs>
Niye? Hmm.
Ne haber?
Bak. Beş soru. yirmi iki bin beş yüz soru. Hmm.
Aa Mehmet bak burada ne oluyor?
Bari bırak ben gideyim.
Yo. Mehmet oyundan çıktı, korktu.
Hayır, ben tutmadım. Hayır,
Aha!
Gel abi beni bırak.
Sana sıkı Sana iki saat değil köpek yapacağım ya.
Aa Mehmet ne haber? Aa kız ne haber?
Abi.
<laughs> Nasıl bir vuruştu? Güzel değil mi?
Bir tek ben kalacağım. Diyeceğim.
Ha, sen de öyle. Seni görebiliyorum ve buradan çok rahat öldüreceğim.
Tek şansım.
Tek mi şansın? Artık değil.
Elmas almak için. Ve bay bay bay. Acaba kaç elmasım?
Ve görüşürüz.
Elmas alacağım. Elmas alacağım.
Kaybettiniz.
Ama bak benim elmasım var.
Acaba benim ne kadar elmasım vardı şimdi Muhammed?
Bak daha çok.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kardeşlerimi ve herkesi öldürdüm. Neden çok yetenekliyim?
Hadi evet arkadaşlar yine yeşile girelim. Hep beraber. Abi yeşile giy.
Aa!
Ne bağırıyorsun lan?
Aa! Aa!
Mehmet bağırma.
Hadi deyin deyin. Köpek yapacağız zaten.
Abi şimdi yeşile girelim. Yoksa sarıya mı? Sarıya girelim ya. Hadi yeşile.
Bence artık bu oyundan çıkalım mı?
Hayır yeşile.
Ben bu oyundan çıksam mı acaba? Ne yapsam?
Abi yeşile yeşile.
Ya sen dikkat dikkat.
Hadi o zaman çıkalım.
Hem bak. E, on.
Dur bakayım. O video bayağı uzamış. Hadi arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte haşhaş oyun süresi çok oyunculu oynadık. Hadi görüşürüz.
Ay ay.